Arkadaşlar burası sağlık değil mi?
Maldivler'deki Türk vatandaşlarından 209'u yeni tip koronavirüs önlemleri kapsamında Ankara'ya getirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın koordinasyonu ve Dışişleri Bakanlığı'nın çalışmasıyla başlatılan tahliye operasyonu kapsamında ikisi bebek 209 Türk vatandaşını Maldivler'den getiren Türk Hava Yolları'nın Dolmabahçe uçağı saat 1.15'te Esenboğa Havalimanı'na indi. Uçağa ilk olarak sağlık görevlileri girdi ve yolcuların vücut ısısını ölçtü. Daha sonra yolcuların valizleri uçağın kargo bölümünden aprona indirildi. Toplanan pasaportların kontrol edilmesinin ardından yolcular uçaktan sırayla aprona inip valizlerini alarak otobüslere bindi. Yolcular Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın koordinasyonunda 14 günlük karantina sürecini geçirecekleri Kredi ve Yurtlar Kurumu yurduna yerleştirilmek üzere Kırşehir'e gönderildi.
Grup olarak. Yaklaşık 200 kişi civarındaydık. Her şey istediğimiz gibi oldu. Çok güzeldi. Zaten bunu da sosyal medyada paylaştım ben. Her şey düşünülmüş bizim için. Biz seve seve karantinada kalacağız. Yaklaşık 20 tane ülke gezdim ama Türkiye gibi görmedim.
Sayın Valimiz burada. Vali yardımcımız.